Merhaba arkadaşlar, bugün Nevin Halıcı'nın Türk Mutfağı kitabından Adi Un Helvası'nı yapacağız birlikte. Başlayalım. Un helvamızı yapmak için 2 bardak, 2 su bardağı una, 3 su bardağı şekere, 4 su bardağı suya ve 1 su bardağı da tereyağına ihtiyacımız var. Dilerseniz unla birlikte çam fıstığı da kavurabilirsiniz içine koymak için. İlk önce şiremizi hazırlamak için suyumuza şekerimizi ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra tereyağımızı tenceremizde eritiyoruz ve unumuzu koyup daha sonra pembeleşinceye kadar kavurmaya başlıyoruz. Helvanızın krema kıvamında olmasını istiyorsanız şirenizi daha önceden kaynatıp soğutmaya aldıktan sonra kavurma işleminden hemen sonra ilave edip krema kıvamını aldırabilirsiniz. Fakat taneli olmasını istiyorsanız benim gibi kavurma işleminden hemen sonra kaynar şekilde eklemeniz yeterlidir. Unumuz pembeleştikten sonra şiremizi ekleyip helvamızın homojen hale gelmesini sağlıyoruz. Evet, un helvamız hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.